Fethiye'ye en büyük problemi Söğüt, Seydikemer, Seydikemer Kalkan yoluydu. Cumhurbaşkanımız 21 Aralık'ta Muğla İl Kongremizde de söyledi. 2027'de bitecek arkadaşlar. 27 değil, 26'da yol bitecek arkadaşlar. Seydikemer Söğüt yolu 27 yılında da arkadaşlar tünel bitecek. Ve Kalkan yol da aynı şekilde devam ediyor. O da 26 yılında bitecek. Sadece ufak bir problem var. Kınık Ova tarafında. Onu da çözdükten sonra Tarım Bakanlığı'ndan çözeceğiz. Yoluna devam edecek arkadaşlar. Ama şunu şuradan söyleyebilirim arkadaşlar. Geçen yıldan daha fazla ödenek ayırdı. Bunun müjdesini buradan size verebilirim. Daha hızlı olacak önümüzdeki yıl yol. Evet. Fethiye Devlet Hastanesi arkadaşlar 500 yataklı. Çalışmalarımız devam ediyor. Üzümlü yolunda bir yer var arkadaşlar. 162 dönüm. Ama biz ana yolun kenarında istiyoruz. Ana yolun kenarındaki yerle daha iyi olacak diyoruz. Giderken Muğla yolu üzerinde Karagedik'in sol tarafında orman alanında yeri istiyoruz. Bakanımızla görüştük. Bakanımız da olumlu bakıyor. Bu ayın 15-20'sinden sonra da jeolojik etüdü yapılacak arkadaşlar. İnşallah kısa zamanda yeri belirledikten sonra hızlı bir şekilde de inşaatına devam ederiz arkadaşlar. Bu ayın 15-20'sinden sonra da gelip jeolojik etüdünü yapacaklar. Evet, bir tane daha arkadaşlar Fethiye'nin en büyük problemi Karagözler'de bulunan biliyorsunuz tekne yapım yerleri artık şehrin merkezinde içinde geldi. O da Karaot mevkiine geçmez için bakanlarımızla görüştük arkadaşlar. Önünde bir engel kalmadı inşallah onu da oraya taşıyacağız. Evet arkadaşlar, Fethiye için ne gerekirse biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bundan sonra da ilçe başkanım, il başkanım, yönetimle Fethiyeli kardeşlerimle bütün problemleri çözmeye varız. Ben sizlere bizi 14 Mayıs'ta Ankara'ya gönderdiği için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.